Haydi, artık risk almanın zamanı geldi. Bu iş seni sıkıyor. Yeteneklerini boşa harcıyorsun. Kendi projeni başlat, kendi patronun ol. Ama ya başarısız olursam? Masraflar, borçlar, güvence. Düşünsene, her şey alt üst olabilir. Ama ya başarılı olursan, hayatın boyunca hep yaşasaydım diyerek pişmanlık mı yaşayacaksın? Bir şans ver, denemek için en doğru zaman şimdi. Şans vermek güzel ama sorumsuzca da olmamalı. Plan yapmadan, sermaye ve strateji olmadan atlamak akıllıca değil. Önce güvenli bir temel kurmalısın. Sen hep güvenlik peşindesin. O yüzden hep aynı yerde kaldın. Cesur adımlar atmazsan potansiyelini asla göremezsin. Korkularına teslim olma. Korkular değil, gerçekleri görüyorum. Riskleri hesaplamadan atılan adımlar çoğu zaman kayıpla sonuçlanır. Cesaret önemlidir ama akıl daha önemli. Akıl da cesaretle birleşince güçlenir. İşte tam o noktada sınırları zorlarsın ve gerçek potansiyelini keşfedersin. O zaman mantıklı bir planla riskleri minimize ederek adım atalım. Cesur ol ama aptalca değil. Hayatında gerçekten bir değişiklik yapmak mı istiyorsun yoksa hep aynı yerde mi kalacaksın? İç sesinle kendi şüphelerin arasındaki savaşı dinle.